Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha öncesinde Xiaomi Süper Duvar Kağıtlarını telefonunuza nasıl uygulayabilirsiniz ondan bahsetmiştim. Daha önceki videomda bunu tüm Android telefonlara uygulayabiliyordunuz. Şu anda yapacağımız işlem Xiaomi telefonlarda temalar uygulamasının içine e, yapımını göstereceğim. Aslında üst model Xiaomi telefonlarda, yani AMOLED ekranlı üst model Xiaomi telefonlarda bu özellik kendiliğinden geliyor. Ama sizin de telefonunuz AMOLED ekranlı değilse, üst model değilse bu özellik kendiliğinden bulunmayacaktır. E, temalar uygulamasına girdikten sonra buraya tıklıyorsunuz. Sonra duvar kağıtları diyorsunuz. Süper duvar kağıtları kısmı. Bu normalde orijinal olarak benim telefonumda yoktu. Bunu bu şekilde buraya yüklemeyi size göstereceğim şimdi arkadaşlar. Nasıl yükleyebilirsiniz sizler de. Ona bakacağız. Şimdi bunu yükledikten sonra da nasıl yapabiliriz onu yine bakacağız. Şimdi e, Google arama ekranına Xiaomi A P K Mirror Super Wallpaper diyeceksiniz. Bunu yazacaksınız. Bunu yazdığınızda ilk çıkan Mi Wallpaper A P Ks e, kısmına gireceksiniz. Bu arada hatırlatmamızı yapmayı unuttuk. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalımıza abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, ilk zaten çıkan ekrana tıklıyorsunuz. Ben bunları bu şekilde de göstereceğim. Link olarak da aşağı ben açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Şimdi buraya girdiğinizde direktmen size bir indirme linki vermez. Burada en üstteki en son sürümü bu indir butonuna tuşluyorsunuz. Yine indir çıkmayacaktır burada. Yine iniyorsunuz aşağılara. Şurada şu kısma tıklıyorsunuz. Yine farklı bir ekrana atıyor. Burada çokça atacaktır size. Ben en son e, yani indirme linkinin olduğu bu ekranı size vermeye çalışacağım. Burada indir A P K. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladığınızda yine de indir diyeceksiniz. Bunu indireceksiniz arkadaşlar. Bunu ben zaten daha önce indirmiştim. Bunu indirdikten sonra aç deyip bunu güncelle diyeceksiniz. Ben daha önce bu işlemi yaptığım için yapmayacağım. Bunu güncelle dediğinizde şuraya yine gelelim. Şuraya bu bir şey çıkacaktır. Güncelle butonu da çıkacaktır. Yine aynı bu süper duvar kağıtları ekranında. Siz oraya dokunmayın sakın. O işlemi yaptıktan sonra. Sonrasında yine bu Google ekranına dönüyorsunuz arkadaşlar. Sırasıyla Super Wallpapers Mars, sonra Dünya, sonra Snow Motion, sonra Satürn, ondan sonra Geometri. Zaten başka da yok. Bunları yine sırasıyla yine aynı şekilde içine gireceksiniz. Aynı dediğim şekilde en üst sürümüne geliyorsunuz.
Ondan sonra buraya geliyorsunuz. Yine bunu da buradan şöyle aşağı indir A P K diyeceksiniz. Bunları indirdikten sonra bitmiyor. Bunları indirdikten sonra her birini teker teker telefonunuza uygulama gibi yüklemeniz gerekiyor. Hatta bir tanesini yine bu şekilde yapalım. Şöyle yine de indir çıkacaktır. Bakalım bu işlem çok uzun sürerse burayı biraz kesebiliriz. Gerek kalmadı. Kısa sürdü. Burada yine e, ben bende güncelle yazısı çıktı ama bende yüklü olduğu için güncelle yazısı çıktı. Sizde güncelle yerine yükle çıkacaktır. Bunu yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Hepsini, dediklerimin hepsini teker teker yükle diyeceksiniz arkadaşlar. Teker teker yükle dedikten sonra bunları çok ayrıntılı girmiyorum, yapabileceğinizi düşünüyorum. Teker teker yükle dedikten sonra aynı buradaki gibi bir ekran elde edeceksiniz siz de. Yani şuraya normalinde benim telefonumda canlı duvar kağıtları, ana sayfa efektleri vardı. Bu arada bu e, süper duvar kağıtları yoktu. Bunu ekledi. Bunu gördüğünüz gibi bu şekilde böyle içine girip bakabiliyorsunuz. Normal ekranınızda nasıl? Ondan sonra kilit ekranınızda nasıl oluyor? Mesela Mars'ın e, diğer görünümleri de var burada. Normal bu görünümü random olarak. Sonrasında farklı bölgelerini seçebiliyorsunuz. Bu şekilde. Ondan sonra dünya. Dünyanın da aynı şekilde böyle bakabiliyorsunuz. Yine farklı bölgelerini seçebiliyorsunuz. Ondan sonra ben mesela Satürn'ü çok seviyorum. Satürn'ün çok güzel görseli bence. Bu da bu şekilde gördüğünüz gibi. Geometri de tercih edebilirsiniz. O da bu şekilde. Bu arada bunlar karanlık moda da uyumlu. Karanlık mod yaptığınızda da bunlar kararıyor. Telefonumuzu karanlık moda getirelim bakalım nasıl görünecekler. Karanlık moda aldığınızda da bu şekilde oluyor. Karanlık modda da bunlar. Dünyaya bakalım. Dünyada da gördüğünüz gibi o bölgenin karanlık alanına gidiyor. Yani bunlar karanlık moda da uyumlu. Hepsi çalışacak. Yani her modelde olmayabilir. Bilmiyorum yani şimdi benim telefonumda oldu. Farklı bir telefonda da test ettim. Onda da oldu. Ee, Poco model bir telefonda. Benim telefonum Redmi. Ama şimdi her modelde olacağının garantisi yok. Dediğim işlemleri e, teker teker yapın, yükleyin hepsini. Ama burada e, süper duvar kağıtları kısmında güncelle yazısı çıkarsa sakın güncellemeyin. Yaparsanız onu işlem başarısız oluyor. Sadece dediğim A P K'leri E, yükleyin teker teker. İsterseniz, yani örnek veriyorum, ben de geometri olmasın derseniz geometriyi yüklemeyebilirsiniz. Orada şurada bir e, yükle ya da güncelle gibi bir alan oluyor. Kullanamıyorsunuz. E, bu şekilde yani arkadaşlar videomuz size e, faydalı olması ümidiyle ben kendim severek kullanıyorum arada bir. Sizlerin de kullanmasını, faydalanmasını istediğim için e, video yapmak istedim. Bu arada son olarak A P K Mirror sitesinde e, Xiaomi'nin sistem uygulamalarının son sürümlerini görebilir, indirebilirsiniz. E, bakabilirsiniz Xiaomi'nin uygulamalarına. A P K Mirror sitesinde çok güzel içerikler var bu konuda. Yani örnek vermek gerekirse Xiaomi'nin not defteri uygulamasının son sürümünü oradan edinebilirsiniz. Ya da hava durumu uygulamasının son sürümünü ya da uygulama kasasının son sürümünü oradan edinebilirsiniz arkadaşlar. Bunun da bilgilendirmesini vereyim. Videomuzu burada kapatalım. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak da yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.